Seattle'a son elli senedir bu kadar kar yağmamış. Her taraf karlarla doldu. Biz de çocuklar gibi eğlenmeye başladık. Çöp poşetleriyle kızak yaptık. Amerikalıların çöp poşeti yargısını yendik. Ve bugün de sizi mahalle turuna çıkaralım dedik. Bu karlı günde mahallemiz ne durumda hep beraber gezelim. Biz Seattle'ın East Lake bölgesinde yaşıyoruz. Burası Seattle şehir merkezine yaklaşık on dakikalık mesafede. Burası daha çok evlerin olduğu bir bölge. İş merkezleri burada bulunmamakta. O yüzden restoran sayısı da kısıtlı. Hep böyle mahallemizde gördüğünüz gibi evlerden oluşmakta. Peki biz neden East Lake bölgesini seçtik? Birincisi şehre on dakikalık mesafede. Yine iş yerlerimize yakın. Ama bunun yanı sıra da o şehrin gürültüsünden uzağız. Burası sessiz, sakin bir mahalle. Ve bunun yanı sıra da burada Seattle'ın iki meşhur parkına çok yakınız. Birincisi Volunteer Park, ikincisi de Gasworks Park. Eğer bu parklara da gitmediyseniz muhakkak Instagram sayfamıza giderek oradaki fotoğraflarımızı izleyebilirsiniz.
Amerika'da ev fiyatları da çok merak edilen konulardan birisi. Bu gördüğünüz ev yeni satıldı. bir milyon dolarla satıldı. üç odalı bir ev. Aslında çok büyük değil, ufak ama Seattle'da ev fiyatları çok yüksek gerçekten. Bu mahalledeki güzel evlerden bir tanesi. Satılık şu an. Yukarıda genişçe bir balkonu var. Oldukça büyük bir ev. Şu ağaç biraz engelliyor ama arkaya doğru gidiyor. Panjurları çok tatlı. Bu evi de şu an iki buçuk milyon dolara satışa koymuşlar.
Burası da bahsettiğimiz parklardan biri olan Volunteer Park, East Lake e, mahallesinde bulunuyor. E, burada aslında dün kayak yapan insanlar vardı, snowboardla geçen insanlar vardı. Herhalde insanlar ilk gün karla olan e, sevgilerini tamamlamışlar ki bugün kimseyi görmüyoruz. Biz ikinci gün hala buradayız. Karın keyfini çıkarıyoruz.
Bu parkta yazın insanlar pikniklerini yapıyorlar, bisiklet sürüyorlar, arkadaşlarıyla toplanıyorlar. Aynı zamanda Seattle manzarasını da izleyebiliyorsunuz parkın bir bölümünden. Bizim çok sevdiğimiz bir park çünkü evimize en yakın park burası. Sık sık geliyoruz.
Evet, şimdi kahvelerimizi ve kahvaltılıklarımızı almaya geldik. Burası Macrina Cafe. Seattle'daki meşhur e, yerel kafelerden bir tanesi. Biz çok seviyoruz. Yerel yerlerden alışveriş yapmayı unutmayalım. Gerçekten pandemi nedeniyle çok zor günler geçiriyorlar. Evet, şimdi kahvelerimizi...
Hem esnafa destek hem de dünyaya aslında.
Aynen, kesinlikle.
Uzun yollardan gelmemiş oluyor yerel üretildiği için.
Evet, kahvelerimizi ve kahvaltılıklarımızı aldık. Ben avokadolu bir sandviç aldım. İlk defa deneyeceğim.
Şimdi nerede yiyoruz? Otobüs durağında <laughs> yiyoruz kahvaltımızı.
Ne yapacak bir şey yok.
Kardan gayet güzel koruyor.
Oo, şöyle kruvasanın içine avokado ve yumurta koymuşlar.
Ee,
Güzel görünüyor, bakalım.
oo.
Gökçe'ninki daha da ilginç. Göstereyim onu da.
Ben ne almıştım? Dün Metin'in aldığı şeyi tekrar aldım ben.
B L diye geçiyor. B L demişler.
Ee, bir yalı. Yine yumurtalı bir sandviç.
İçinde yumurta var. Keçi peyniri var.
Oo.
Domates var. O bayağı güzel görünüyor.
Bakayım. Oo, bayağı güzel.
Ekmeği çok güzel, yumuşak.
Oo, bu kocamanmış. Ben nasıl yiyeceğim bunu?
Merak etme. <laughs> Sıkıntı yok.
<laughs> Orada artıkları götürecek <laughs> mevcut.
Kahvaltılarımızı ettik. Şimdi kahvelerimizle mahalle turumuza devam ediyoruz.
Bugün sevgililer günü. Metin dedi şu sokakta biraz daha ilerleyelim dedi. Sonra beni buradaki e, mahalle bakkalına getirdi diyeyim. Buradan e, bana laleler aldı. Çok güzel bir sürprizdi.
Şimdi Gökçe poşetle kaymayı deneyecek. Hazırlık yapıyor. Amerikalı komşularımıza da öğretmeye çalışıyoruz. Öğretmeye çalışıyoruz poşetle kaymayı ama. Evet Gökçe, hazır mısın? Woo! <laughs> Gökçe en aşağıya kadar gitti gerçekten de.
Bu videomuzun da sonuna geldik. Size Seattle'ın Union Gölü manzarasıyla veda ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.